Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a son güncellemeden sonra gelen kostümleri deneyeceğiz arkadaşlar. Uzun zamandır video çekemiyorum ve size birkaç video öncesinde çok güzel sürpriz video yapacağımı söylemiştim. Ama maalesef o sürpriz videoyu yapamadım. Ee, bir takım aksilikler oldu. Çok üzüldüm yapamadığım için çünkü çok güzel bir şeydi. Aklımda çok güzel bir fikir vardı ama maalesef gerçekleştiremedim. Ama modumuzu düşürmüyoruz çünkü bugün çok güzel bir videoyla karşınızdayım. Bir sürü yeni kostüm geldi. Ka ne? Kaplan Yılı diye bir sezon geldi. onuncu sezon. Ve bu Kaplan Yılı sezonunda bir sürü dediğim gibi kostüm geldi. Bugün sizlerle onları deneyeceğiz. İki tane karakter geldi. Biri Fang. Şöyle. Edgar'a çok benziyor. Biri de Grom. Grove. Grom nerede çıktı lan? Grove. Yo, Grom'muş. Grom. Crow'a benziyor. Böyle. Bunları bir sonraki videoda deneyeceğiz arkadaşlar. Şimdi bizim amacımız kostümleri denemek. İlk sıradan başlayalım. Shelly'de var mı bir şey? Shelly'de bir şey yok. Hızlı hızlı. Çünkü çok fazla kostüm var. Bu ne? Nyanita. Nyanita ne be? Tuhaf. Bel çantası bile var. O senin bel çantan olan. Ayı çok tatlı. Böyle. Hemen başlıyoruz. Hen hen hen. Hadi. Bu arada arkadaşlar adım Emre ama e, benim asıl adım Emre değil yani, yanlış anlamayın. Dediğim gibi o aksinin içinde bu da var. İstemeden adımız Emre oldu maalesef. Modumuzu düşürmüyoruz neyse. Atışlarını ben göstermedim. Şöyle pençe atışları var. Buradakiler çok zorlu ya. Botlarla oynayalım biz, rahat rahat oynarız. Seni var ya yerim. Güzelim. <laughs> Gel lan buraya. Koşuyorum. Koşamıyorum. İşte bak sen kaşınıyorsun, seni kaşırım adamım. Ayımızı şuraya salalım. Saldım çevrem Mevlan bayıra. Seni var ya pis döverim. Neyse ayımızı da görmüş olduk. Şöyle kaybedelim biz. Beni öldür. Öldürsene. Ay geri zekalı öldür. Mal.
Aynı, hiçbir değişiklik yok. Kazanma animasyonu aynı. Hemen şuradan dostluk maçına giriyoruz. Nita ile oynadık. Nita böyle. Niye Nita ismi birazcık daha güzel olabilirdi. Colt'ta var mı? İki saat aramayalım ya. Ben, biz bildiklerimizi ben biliyorum zaten. Sadece önlem olsun diye bakıyordum. Mike'da var herhalde. Evet, Mike'da var. Klasik Dynamike. Bu ama bakın bu kapakta görünüyor her şey. Ben bundan önce de Brawl Talk'ı izlemiştim. Oradan biliyorum. Arkadaşlar aynı. Senin Allah belanı versin. Gerizekalı, sen ne biçim botsun? Botluğunu bil. Lan salağa. Daha anlatıyordum ya. Anlatıyordum. Senin ağzına tükürem. Bak nasıl azimle kırıyor, bak bak. İkili üçlü atıyor. Ağzınıza tüküreceğim sizin. Durun. Gelin iki salak. Senin ne amacın ne senin? Allah senin belanı versin. Ulti bile atamadım ya. Ay botlar beni yeniyor. Daha saçma bir şey olamaz ya. Allah'ım kafayı yemek üzereyim. Gel buraya. Sakın bak, sakın seni gebertirim. Yaşındadır ya bana helvacının kızında. Ultimiz de aynı, hiçbir değişiklik yok. Kaybetme animasyonunu zaten çok net bir şekilde gördük. Tut. <laughs> Bak iki seferdir şu beni öldürüyor. Pis döveceğim. Neyse, biliyoruz Mike'ı böyle. Normal Mike gibi, bir tek tulum var üzerinde. Kimde vardı, kimde vardı? Bo'da vardı herhalde. Evet, ho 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 bo. Ho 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 bo ne ya? Noel Baba bo olsa daha güzel olurdu. Ho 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 bo. Daha saçma bir isim olamaz. Tin tin tini mini hanım. Koş lan. Üf, benim ultim dolana kadar sabah olur. Ay bana yük bırakmışlar, ne kadar da bonkörler. Allah razı olsun. Ay enerji gidiyor. Şu Allah kahretmeye. Oho. Evet. Ultim hazır. Şöyle sakın bak seni vururum. Hediye paketi gördünüz mü? Kalpli hediye paketi. Salak. Çok güzel bir ultisi var. Ben beğendim bayağı ultisini. Atışları böyle. Gördünüz mü? Sen ne yapmaya çalışıyorsun ya?
Şu beni öldürürse var ya oturur hüngür hüngür ağlarım ya. Allah kahretsin. Sinir oldum ya. Bir, bir karla öldüremedim ya. Rezilliğin daniskası. Rezil rüsva oldum. Öldür beni. Ben seni öldürmeyeceğim. Sen beni öldüreceksin. Şükür. Böyle. Oklardan kaçıyor ama sonra ağlıyor. Böyle. Çabuk. Hı hı hı. Bunda var mıydı? Bunda yok. Şunda vardı herhalde. Yok, bunda da yok. Poco. Poco'da da yok. Sözde hatırlıyorum dedim he. Bunda yoktu. Yok. Oha, iki tane var. Yok diyorum bir de iki tane var. Kaplan El Primo. Bir de Aşık El Primo. El Primo'nun kıyafetleri galiba El Primo'ya az gelmiş. Daha da yapıyorlar. Şu kaplanla başlayalım. Bunu görünce aklıma şey geldi. Marvel'da bir tane karakter vardı. Pençe çıkartıyordu. Şu elinin oradan. Parmaklarının oradan pençe çıkartıyordu. Demir. Hatırlamışsınızdır. İzleyenler hatırlamıştır. Aynı ona benzettim ben. Atışlara bakın ve pençeli. Ay. Ne cüretle benim yükümü alırsın sen. Seni gide. Seni gide yük hırsızı. Gel buraya. Evet. Acaba hangi talihli kişide ultimi kullansam? Seni seçtim Pikachu. Sen şöyle bir arkaya git. Öldürme beni. İyi ki öldürme dedim ha. Kaybetme animasyonunu görmüş oldum. Böyle. Kazanma animasyonunu biliyoruz. Ultisine baktık zaten. Böyle. Şu aşığı deneyelim, aşık. Kime aşık oldun lan? Yakında düğünümüz var demektir bu. Nikah şahidim ben olacağım El Primo. Hın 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 hın. El Primo da ağır vasıta. Yürüyene kadar. Bir yavaş bir yavaş aheste. Teşekkürler yük için. Selam deli olan. Selam tatlı kız. Gel kız buraya.
Senin var ya. Heh. Ben ne yapacaktım buraya? Heh. Aşığı deniyoruz değil mi? Soy elmehu. Güm. <laughs> Maşallah her yerde de yük var. Kazanma animasyonunu görelim. Eşek gibi gidiyor aynı. Ağzını ayrı ayrı. otuz iki dişi de gözüküyor. Hangi cehennemdesin ya? Şimdi seni mi arayacağım ben? <laughs> Tuttum. <laughs> Aynı. Sevme animasyonu aynıysa kaybetme animasyonu da aynıdır. Biliyoruz çünkü öbür kostümlerden. Şu malda var mı? Bunda da var. Usta. Bu ne biçim usta ya? Sen çıraksın, sen usta değilsin. Vay vay, ayakkabılarına bak, çorabına bak. Maşallah, subhanallah. Nazar değmesin ustama. Ustam benim. Tabucum ustası. Atışları böyle enerji. Enerji ne alaka? Böyle şeyler atıyor böyle enerjimsi. Gelirsen seni de vururum. Hadi gel. Gel hadi gel. Yiyorsa gel. Yiyorsa gel, yiyorsa gel. Seni gidi yarım akıllı. Sen orada ne alta yarıyorsun? Seni öldüreyim mi he? Ultimi şöyle salıverdim. Saldım şehre Mevlam bayırı. Aferin sana. Sen ne kadar da zekisin. Sağ ol. Kazanma animasyonuna bir bakalım. Beni öldürme. Bak sana yardım ettim. Yavaşladı orada. Böyle. Biliyoruz zaten kazanma animasyonu. Kaybetme animasyonu lazım bize. Ay. Sıkıldım. Bir minik. İşe yaramaz karakterlerle oynayınca sıkıyor. Bali hiç sevmem. Birayı içiyor ve kendinden geçiyor. Mefta. Tahtalıköy. Evet, Rosa Hanım. Binbaşı Rosa gelmiş. Rosa'nın saçları olay. Her şey tam düşüyor. Önündeki bir parça saç ne alaka? Sökesim geldi şu an. Rosa sanki binbaşı değil de ringe çıkacak. Güreşmek için eline de boks eldivenlerini geçirmiş. Hadi bakalım. Rosa sert kadın canım. Kendini koruması lazım. Bir vurdum vallahi ayıyı bile devirir. Öyle bir güçlü hayvanımsı. Let me learn. Ultimizi kuşanalım. Ne güzel ultisi var. Hı, piksel. Atışlarına bakmadık. Böyle atışları var. Seni vururum.
Ha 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 ha. Hadi gel de yakala. Ay bu ulti dolduruyor değil mi? Ay kaçamadım. Ay. Pi mal. Öldük. Kaybetme animasyonu böyle. Kazanma animasyonu biliyoruz. Böyle. Her zaman klasik Rosa. Şunlarda bir şey yoktu. Ay. Bunlarda bir şey yok biliyorum. Şuna bakalım yine. Bir şey yok. Bir de şuna bakalım. Şunda da bir şey yok. Jack'e de bakalım. Jack'te bir şey. Aa var. Hediye sepeti. Hediye ek sepeti mi? Ha, hediye ekspresi. Benim hediye ek sepeti ne? Ay yoruldum. Ellerim ağrıdı tutmaktan kamerayı. Aa ne güzel kar. Kar tanesi şeklinde. Bu arada arkadaşlar buraya hala kar yağmadı. Bugün okula gidiyordum. Neredeyse yolda hüngür hüngür ağlayacaktım. O kadar soğuktu ki. Yani kirpiklerim bile donmuştu. Kirpiklerimdeki su donmuştu. O kadar soğuktu. Eksi on bir dereceydi bura. Yani utanmasam hüngür hüngür ağlayacaktım resmen. İmdat diye haykıracaktım. Otobüs de kırk dakikada bir geliyor benim otobüsüm. Yani öyle işte. Bizim buralar kar yağmadı ama kuru soğuk var. Şu an neden bunu anlattım onu da bilmiyorum. Seni gide şey bakın ultisi böyle. Çok güzel değil mi? Kolaydı. Böyle kazanma animasyonu var. Kaybetme animasyonu aynı diye düşünüyorum. Çünkü kazanma animasyonu da aynı olunca kaybetme animasyonu da aynı oluyor. Bunlarda bir şey yok. Piper'da olsa da denemem. Hiç sevmiyorum Piper'ı. Pem'e bak. Manyak. Tipe bak. Hayvan gibi aynı. Sevmiyorum Pem'i. Edgar. Edgar'da var. Yılan. Tıs. Yılan Edgar. Şimdi sokar falan bizi bu. Piton. <laughs> Boring. Ne var? Tara'nın gidip en saçma sapan ilk kostümünü alması. Böyle bir seviyesizlik. Yani şey. Ve atlayalım. Atladığımız yerde böyle bir halka oluşuyor. Gel lan buraya. Böyle. Run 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 run.
Şimdi bir daha bir atlayalım. Sevdim. Bakın halk oluştu. Gel buraya. Hadi öbürlerini de bulalım da uzatmayalım. Hangi cehennemdesiniz acaba? Sen burada ne yapıyorsun ya? Gel buraya. Oha. İki yüklü adam beni öldürdü. Kazanma animasyonu aynı. Kaybetme animasyonu farklı olmalı. Çünkü kazanma animasyonu da farklı. Yani aynı derken normal hali şey animasyonla aynı. Kazanma animasyonu aynı. Öldür beni. Alevlerin prensesi. Birinizi öldürün. Bu gerizekalı beni öldüremez iki saat. Hadi sekiz kişi kaldı. Allah cezanı, gel buraya, kaçma. Sen ne kadar gerizekalı bir şeysin. Ne kadar gerizekalı bir şeysin sen. Öldürsene. Allah senin belanı versin. beş kişi kaldı. Hı. Ana Edgar'ı yediler. Isırdılar çocuğu. Lan kolu koptu. Anam kolunu koparttılar. Grif. Hah. Kızakçı mı? Kızakçı Grif. Ay. Ay elim ağrıdı. Atışları. Atışları çok güzel bakın. Farklı. Böyle bombonito gibi bir şey. Ben ne ara öldüm ya. İnternet iğrenç. En azından kaybetme animasyonunu görmüş olduk. Ve düşüyor ve para alıyor. Hemen ultisine ve atışlarına bakıyoruz. Hemen. Ve bir sonraki karakterimize geçiyoruz. Çünkü video aşırı uzadı. Sanki video değil film çekiyoruz. Hala yüklerle uğraşıyorum ya. Ay sen nasıl bir seviyesizsin Penny. Bir kostümünü almış bile. Bakın en nefret ettiğim karakter. Bakın yıldız gördünüz mü? Kar taneleri yıldız. Buz yıldızları. Dur şu manyakla da deneyelim de. Allah senin belanı versin. Gıçından vurulan seni ağır vasıta. Aheste seni. Kazanma animasyonu da böyle. Ultisini gösterdim aslında, görmediniz. Neyse. Artık. on sekiz dakika olmuş. Oha. Bunlarda bir şey yok. Spike'da bir şey var. Bir de Leon'da var sanırım. Spike'da ve Leon'da var.
Ay ben niye bunu aldım ya? Kostümü almamışım. Öldür. Öldür, kaderime razıyım. Dur. Heh. Geç. Kostüm almadan girmişim savaşa. Nerede? He. Yılbaşı tomruğu mu? Yılbaşı ne? Tomruğu. Tomruk ne oluyor ya? Durmuşlar durmuşlar en saçma sapan ismi Spike'a koymuşlar. Ateşlere ve doğum günü pastası mı ne atıyor? Herkes de kafayı bana takıyor. Sen gel buraya. Sen sinirimi bozdun benim. Teşekkürler. Benim de sinirimi bozma sen. Ultisini şuraya atalım. Böyle bir ultisi var, güzel. Ölmeyi hak ediyorsun güzel varlık. Ultisine baktık, kazanma animasyonu aynı. Ise kaybetme animasyonu da aynıdır. Normal Spike'la aynıysa. Ay iki tane yükü kıramadım iki saattir. Hayvan ya, hayvan nasıl vuruyor? Evet aynı. Büyük ihtimalle kaybetme animasyonu da aynı. Hemen son karakterimiz Leon'la videoyu bitirelim. Ee, var dediler. Kostüm var den... Var dediler. Leon'a kostüm var dendi. <laughs> Cidden kostüm vardı. Görmüştüm ben. Yanlış bir şey mi gördük? Şunlardan var. Ben gördüm, böyle kaplan gibi bir kostümü vardı Leon'un. Yanlış mı gördüm? Başka birinde miydi? Yo, bunlarda değil. Ben öyle bir şey hatırlıyorum. Var dediler. <laughs> Ama bana var dendi. Her neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Kanalımda takipte kalın lütfen. Bay bay.